Extend Broadband Egzersiz 7/24'ü sunar.
Afşin Çolakoğlu Egzersiz 7/24 programıyla karşınızda. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. No 3 kafedeyiz konuğumla beraber. Kendileri uzman spor hekimi Sayın Nevzad Denerel hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum.
Hocam biz teşekkür ederiz. Şimdi siz spor hekimisiniz. Uzman spor hekimi. Ama sadece hekim değil, aynı zamanda sporcusunuz. Bir sporcu kimliğiniz var ve profesyonel. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet. Hızlıca bir özet geçecek olursam 1981 yılında Kıbrıs'ta doğdum.
Evet.
Ortaokul ve lise eğitimimi burada tamamladım. Sonrasında üniversite hayatı için Türkiye'ye gittim. Tıp fakültesini orada okudum. Sonrasında da 17-18 sene aralıksız şekilde Türkiye'de kaldım. Bu sürede spor hayatımın hep içindeydi. Özellikle 6 farklı branşı lisanslı olarak yaptım Kıbrıs'tayken. Ama bunların arasında badminton en çok sivrilen branş oldu benim hayatımda. 10 yaşındayken başladım. 31 yıldır da devam ettiriyorum bir şekilde. Bunun ilk 10 senesi yarı profesyonel diyebileceğimiz bir tarzda geçti. 12 kez Türkiye şampiyonu oldum. Yıldızlar, Gençler, Büyükler Türkiye milli takımlarında yarışma şansı oldum. Benim için büyük bir şerefti. Üniversitede okurken de antrenörlük belgesini aldım. Antrenörlüğe başladım. Sonra İzmir'e taşındığımda ihtisas yaparken, spor hekimliği uzmanlığı ihtisasını yaparken o bölgenin insanları, hocalarımız sağ olsun gel İzmir il temsilcisi ol dediler. İzmir'in il temsilciliğini yaptım 3,5 sene. Genç bir yaşta olmama rağmen.
Çok güzel.
Dolayısıyla hep böyle sporun içindeydim.
Çok güzel.
Sporculuk tabii şu anda biraz daha yerini, şu anda Lefkoşa Badminton Kulübü'nün başkanlığını yapıyorum. Biraz daha idarecilik, yöneticiliğe bıraktı. Arada bir de sahaya giriyorum Masterlar Şampiyonası için.
Yapıyorsunuz. Evet.
Son geçen sene Türkiye Masterlar Şampiyonası'nda 40 yaş üstünde hem çift erkekler hem karışık çiftlerde şampiyon olduk.
Çok güzel.
Bakalım.
Tebrikler.
<laughs> Çok güzel hocam.
Sağ olasınız.
Tabii sporculuğunuz ve bir konuda araştırdım, gözüme takıldı araştırdığımda siz Amerikan futbolu da oynadınız.
Evet. Üniversite yıllarında Yeditepe Üniversitesi'nde ben okudum.
Evet. Evet.
Orada arkadaşlar dedi ki ya biz Amerikan futbol takımı kuracağız. Bir gelsene sen de dediler. Bir adım attım. 6 sene Amerikan futbolu oynadım.
Maşallah. Ya benden uzun.
İlk başta ekipmansız, sözünüzü böldüm.
Evet.
İlk başta ekipmansız olarak başladık. Çünkü Türkiye'nin Amerikan futbolunun gelişiminde ekipmansız lig başladı ilk önce.
Evet.
Ekipmansız bir şekilde oynuyordu takımlar.
Evet.
Sonrasında ekipmanlar edinildi. Son 2 yılda ekipmanlı olarak, hatta 3 yıl ekipmanlı olarak oynama şansım oldu.
Demek ya bayağı uzun bir süre ekipmansız oynamaya devam etmişler.
Evet.
Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde İTÜ Hornets o takımı kurmuştuk ve sadece bir takım vardı o zaman.
Evet. O.
Sene 1993-94 hocam.
Evet. Evet.
Ekipman olmadan, şimdi onu da soracağım çünkü sakatlığa davetiyedir biraz da bu, öyle değil mi?
Aynen. Yani zor bir spordur.
Hani zor zor bir spor. Bir Boğaziçi Üniversitesi vardı, Sultans.
Evet.
Sonra Hacettepe Bullets kuruldu. Üçüncü takım olarak da bir biz vardık.
Evet.
Ben maalesef çok uzun süre kalamadım.
Evet.
2 sene kadar oynadım.
Çok güzel.
2 sene kadar oynamıştım.
İTÜ Hornets halen devam ediyor.
Evet, takip etmeye çalışıyorum ama şu andaki jenerasyon, gençlik çok şanslı.
Evet. Evet.
Çünkü bütün ekipmanlar, hani sakatlık riski de az. Zaten bugün konuşacağımız konu, asıl konu spor sağlığı, spor yaralanmaları üzerine daha çok.
Evet.
Siz bu konuda uzmansınız ve sporcuların gerçekten çok sıkıntı çektiği, hatta spor kariyerlerinin de bitme noktasına geldiği bir durum, yaralanmalar.
Hı hı. Evet.
Ve hocam öğrenebilir miyiz bu nedir? En sık görülen spor yaralanmaları nelerdir? Tabii bu kadın erkek sporcular, hani genelleme yapabilirsiniz veya açık veya kapalı alanda profesyonel ve amatör sporcular arasında en sık görülen sporcu yaralanmaları.
Hı hı. Evet.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir özet geçeyim. Spor hekimliği aslında dışarıdan bakıldığı zaman bir yanlış algıya neden oluyor isim itibariyle. Sadece sporcularla uğraşıyormuş gibi bir algı oluşturabiliyor. Ama burada aslında spor hekimliği uzmanlığı, egzersiz hekimliği diye bazı ülkelerde farklı bir adla anılıyor. Bunun da nedeni işin içine egzersizin girdiği her rahatsızlıkla ilgileniyor olması. Yani bizim uzmanlık alanımıza baktığımız zaman kronik hastalıklar dediğimiz şeker, diyabet, yüksek tansiyon, kalp rahatsızlıkları, bu tip durumlarda da doktorlar egzersiz tavsiye ettikleri zaman Kişiye uygun egzersizi, egzersiz reçetesini oluşturmak da aslında bizim önemli bir alanımız. Fakat esas bakıldığında spor yaralanmaları. Şimdi spor yaralanmalarına değinecek olursam profesyonel yapan ve yarı profesyonel veyahut da amatör, rekreasyonel olarak bu işi yapan kişilerde tabii yaralanmaların şiddeti ve çeşidi farklılık gösteriyor. Branşa göre de farklılık gösteriyor. Biz burada branşları A grubu, B grubu ve C grubu diye 3'e ayırıyoruz genelde. A grubu yüksek riskli olan spor branşları. Bunlar daha çok temas içeren, işte Amerikan futbolu, futbol, temas içeren ve bunun haricinde B grubu, C grubu dediğimiz orta riskli ve düşük riskli spor branşları olarak grubuna göre ayırıyoruz.
Evet, evet.
Şu şekilde belki en sıkıntılı olanı verebilirim. Bir sporcu için en kötü olabilecek bir yaralanma dizdeki bir ön çapraz bağ yaralanması. Ön çapraz bağ dediğimiz bağın yırtılması bir ameliyat gerektirir ve 6 aylık bir rehabilitasyon sürecine ihtiyaç duyar profesyonel spora dönmeden önce. Onun için ön çapraz bağ yaralanması, aşil tendonu kopmaları, bunlar genelde patellar tendon dediğimiz dizin en önemli yük alan bağı.
Evet. Oo, evet.
Bu üçünün sakatlıkları bir sporcu için en üzücü yaralanmalardır.
Hocam peki bu yaralanmalar futbolcularda oluyor bildiğimiz kadar takım sporunda.
Evet.
Peki salonda o ağır kiloları kaldıran sporcularda da aynı sakatlanmalar oluyor mu?
Hı hı. Şimdi sporun tipine göre farklılık gösteriyor.
Evet.
Salonda bir fitness sporuyla uğraşan kişide diz yaralanmasından daha çok göğüs kasında kopmalar, biceps kasında kopmalar, tendonunda kopmalar.
Evet. Evet hocam.
Evet.
Yani bir <laughs> kadavra örneği olarak beni alabilirsiniz burada.
Temel reis dediğimiz. <chuckles> Evet.
Evet.
Bunlardaki kopmalar genelde buradaki tendon kopmaları, bunlar sıkıntılı oluyor ve bunları daha çok görüyoruz açıkçası.
Evet. Evet.
Omuz yaralanmaları, tendon yırtıkları, bir diz yaralanmasından daha sıklıkla fitness sporuyla uğraşan kişilerde üst vücut yaralanmalarını daha çok görüyoruz açıkçası.
Yani futbolculardaki o diz problemleri çok sık görülmüyor salon sporu yapanlarda.
Daha nadir.
Daha nadir görülüyor.
Evet, daha nadir.
Şimdi siz bir hekim olarak bu ortopedistsiniz aynı zamanda değil mi? Ortopedizm farklı mı oluyor ortopedist branşı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tıp fakültesi, 6 yıllık tıp fakültesi eğitiminden sonra uzmanlık için sınava giriyoruz.
Evet.
Türkiye'deki sistem bu. Yurt dışında bazı yerlerde daha farklı eğitim sistemi var. Tıpkı bir ortopedi, kadın doğum, çocuk hastalıkları, dahiliye gibi spor hekimliği uzmanlığı alanı var.
Apayrı bir bölüm. Yani ortopediden çok ayrı bir branş bu.
Apayrı bir branş. Ayrı.
Evet. Evet.
Ayrı bir branş.
Evet.
Fizik tedavi uzmanlığı, ortopedi bize yakın alanlar ama tamamıyla ayrı bir uzmanlık eğitimi ve 4 yıllık bir uzmanlık eğitimi. Yani 6 yıl tıp fakültesi, 4 yıl spor hekimliği uzmanlığı, ondan sonrasında spor hekimi uzmanı sıfatını almaya hak kazanıyorsunuz. Ama eğitimimizin içerisinde mesela benim eğitimimde 10 ay ortopedi stajı vardı. 6 ay fizik tedavi, 6 ay kardiyoloji, kalp sağlığı da bildiğiniz gibi sporcular için çok önemli.
Evet, kardiyoloji eğitimi de enteresan. Bu aynı matematik mühendisliği gibi. Yani inşaat mühendisliğinin yok işte diğer farklı mühendisliklerinin derslerini de görüyorsunuz.
Tabii, tabii.
Çünkü ihtiyaç duyacaksınız yani diğer branşlara da.
Kesinlikle.
Evet.
Mesela kalp sağlığı bizim için çok çok önemlidir. Yani ani kardiyak ölüm dediğimiz sporda aslında hiç karşılaşmak istemediğimiz bir durumdur ve bununla ilgili ciddi çalışmalar, makaleler, araştırmalar yapılıyor ve önlemler alınmaya çalışılıyor. Bunun için de en önemlisi yılda bir kez sporcunun, lisanslı sporcunun mutlaka muayenesinin yapılması lazım. Bu muayenenin içerisinde de kalp sağlığı açısından da tetkiklerinin yapılması lazım. Eğer ailede kalp krizi geçirmiş bir yakınımız varsa mutlaka efor testi, eko testi bunların mutlaka yapılmış olması lazım. Bu futbolcular için de geçerli, diğer branşlar için de geçerli.
Evet, onu soracaktım. Lafınızı bölüyorum hocam. Bu spora başlamadan önce amatör sporcuların bile size görünmesi gerekiyor o zaman. Anatomik olarak ve hatta psikolojik olarak belki de spora uygun olup olmadıklarını görmek için, değil mi?
Evet. Spor herkes için lazım.
Evet.
Yani insan anatomisi, fizyolojisi öyle bir dizayn edilmiş ki 35 yaşına kadar alıyor, alıyor, alıyor.
Evet.
35 yaşından sonra da fizyolojik olarak önlenemez bir düşüşe giriyor insan fiziği. 35 yaşına kadar insan ne kadar yüklerse sporu kendisine, ne kadar kuvvetli bir yapı oluşturursa bu onun için gelecekteki hayatına o kadar olumlu yansıyacak. Gelecekteki hayat kalitesini o kadar artıracak. Tabii 35 yaşından sonra da onu koruyabilmek için spora ihtiyacımız var. Çünkü yapacağımız sporla birlikte o düşüşün eğimini belirliyoruz. Eğer hiç spor yapmazsak eğim daha aşağı iniyor ve 60'lı yaşlarda vücut sağlığımızdan kaybetmiş oluyoruz ve o kaliteyi, hayat kalitesini azaltmış oluyoruz. Ama sporu hayatımızda tutarsak o kaliteyi yukarı çekmiş oluyoruz.
Evet.
Onun için sporu herkes için lazım. Ama dediğiniz gibi Hangi kişi için hangi spor daha uyumlu, hangisi doğru spor, hangi tempoda yapması lazım? Hiç spor yapmamış 35 yaşındaki birisiyle hayatı boyunca spor yapmış 50 yaşındaki birisi aynı tutulamaz ve yapılacak, önerilecek egzersiz reçetesi, hangi branşı yapması gerektiği, hangi tempoda yapması gerektiği, ne kadar süreyle yapması gerektiği, bunların hepsi farklılık gösterir.
Kesinlikle. Evet.
O nedenle de mutlaka birisine başvurmakta fayda var.
Şimdi hocam bu tabii yaralanmalardan bahsettik. Gerçi bir takım cüretkar sorularım da olacak. Hani doping olayı mesela.
Ha.
Ama doping steroid midir?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ben bu arada bu son yönetimde bulunuyorum. Türkiye Spor Hekimleri Derneği'nin yönetim kurulu üyesiyim.
Evet.
Bir yandan da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bağımsız Dopingle Mücadele Kurulu'nun başkanlığını yapıyorum şu anda.
Evet.
Şunu söyleyebilirim. Steroid, evet. Baktığımız zaman WADA dediğimiz Dünya Anti-Doping Örgütü'nün yayınlamış olduğu her yıl güncellenen bir doping listesi var.
Hı.
Ve bazı maddeler orada yer alır. Steroid profesyonel sporcu için evet dopingtir. Bununla birlikte birçok farklı etken madde de dopinge giriyor aslında. Sadece steroid değil, yüzlerce madde var ki uyarıcılar var, anabolizanlar var, işte steroid dediğimiz. Bunun dışında ağrıyı indirgemek için kullanılan kortikosteroid dediğimiz enjeksiyonlar var. Kafein bile gözlem listesinde şu anda. Mesela burun içi kullanılan bazı nefes açıcı dediğimiz şeyler var. Onların belli bir dozajın üstünde olması dozaja bağlı olarak bir kriter koymuşlar. Oraya hakim olmak lazım. Profesyonel sporcularının da, antrenörlerinin de. Ben yıllarca kulüplerde doktorluk yaptım, futbol kulüplerinde. O sporcularla çalışan hekimlerin de o listeleri mutlaka güncel olarak takip etmesi lazım.
Yani anladığım kadarıyla ama daha çok bir yarışma varsa ortada, yarışmaya girilecekse o kullanılan madde doping oluyor.
Evet. Hı hı.
Ama hani hiç adam yarışmaya girmeyecek, yaşı kemale ermiş diyelim, hani 40'ın üstünde.
Hı hı.
Bir şekilde hani daha önce de dediğimiz gibi eski o tempo, eski performansı olmayacak o kişinin.
Hı hı. Evet.
Hani o zaman doping olmuyor herhalde veya doktor kontrolünde yani 40 yaşından sonra, açık sorayım, 40 yaşından sonra kullanılır mı? Çok zararı var mı? Ben o yönden bakıyorum.
Tamam.
Zararlı mı, faydalı mı?
Şöyle söyleyeyim. Önce dopingin tanımını bir yapalım. Dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz için de. Doping Profesyonel anlamda lisanslı sporcularda haksız rekabete yol açtığı için zaten yasaklanmış. Birinci nedeni haksız rekabet. İkinci olarak da yani rekabette bir dengesizliğe yol açıyor.
Rekabet. Evet.
Çünkü bazı sporcuyu öne çıkaran etkilere yol açmasından ötürü. Şimdi kullanmayanla kullanan arasında haksız bir rekabete yol açıyor. İkinci olarak da yapılan çalışmalar gösterdi ki o kişinin, kullanan kişinin sağlığını olumsuz etkiliyor.
Doğru.
Kullandığı süre, kullanım dozu, vücuttan atılma süresi, kullanılan maddenin içeriğine göre bu değişebiliyor. Steroidler uzun süre kullanıldığı zaman ciddi yan etkileri olan ürünler. Bu nedenle de aslında doktor kontrolünde kullanılacaksa kullanılabilir. Ama aksi halde sporcuda ciddi yan etkileri, kansere varan derecede yan etkileri yol açabilecek olumsuz etkileri var. Bu nedenle de özellikle genç çocuklarımızın kullanmasını kesinlikle tavsiye etmiyoruz.
Evet, istediğim yanıt oydu.
İleri yaşta da kullanılacaksa ve bu spordan bağımsız kişinin kendisiyle ilgili verdiği bir kararsa bunu mutlaka doktor kontrolünde yapması, yani böbrek fonksiyon testleri, karaciğer fonksiyon testleri, rutin kontrolleri, bunların hepsinin ayrıntılı bir şekilde yapılarak bilinçli bir şekilde kullanılması gerekmektedir.
Evet, evet. Evet. Siz yapıyor musunuz bu kontrolleri? Yani hekim olarak.
Öncelikle bizim tasvip ettiğimiz bir olay değil.
Evet.
Yani çünkü sağlık açısından ciddi riskleri olan bir olay. Ama kişi kendi kararıyla ben bunu yapıyorum dediği zaman bu tetkiklerin mutlaka spor hekimliği uzmanları tarafından yapılıyor.
Evet.
Ayrıca dahiliye uzmanları da spor hekiminin olmadığı yerlerde dahiliye uzmanları da bu kontrolleri rahatlıkla yapabilmekte.
İzninizle son bir soru daha soracağım. Bu spor yaralanmalarından buna engel olmak için ne yapmamız gerekir? Sporcuların amatör veya profesyonel ne gibi önlemler, hani ısınma olsun, nasıl önlem alabiliriz sakatlanmamak için?
Ha. Şimdi spor hekimliği uzmanlığının en önemli alanlarından bir tanesi dedik işte kronik hastalıklara egzersiz planlaması, spor yaralanmaları, bunun gibi en önemli alanlarından bir tanesi de yaralanma ortaya çıkmadan önce koruma. Yani spor yaralanmalarının gerçekleşmemesi için korumayı sağlamak. Bir takım doktoru için bunu planlamak ona düşer ve bununla ilgili yapılması gereken şeyler var. Bireysel olarak burada halkımıza yönelik söyleyebileceğim şeylerse mutlaka bir spora başlamadan önce sağlık kontrolünün yapılması lazım. Az önce de söylediğim gibi işin kardiyak problemleri, yani kalp kaynaklı problemleri en üzücü olan problemlerdir ve tespit edilebilir problemlerdir. Bununla ilgili mutlaka muayenenin, check-up'ın yapılması lazım. Gerekli önlemlerin alınması lazım eğer varsa. Bunun haricinde spora özgü olarak, yapacağı spora özgü olarak kondisyon testlerinin yapılması lazım.
Ön bacak, arka bacak, özellikle dedik ki ön çapraz bağ yaralanmaları çok sıkça gördüğümüz yaralanmalar. Mutlaka ön bacak, arka bacak kas kuvveti dengesini ortaya koyan bazı testler var. İzokinetik dediğimiz makinelerle yapılan testler var. Bunlarla kuvvet oranını saptamak lazım. Eğer ön 100, arka 60'ın altındaysa ön çapraz bağ yaralanmasının çok yüksek olduğunu gösteren çalışmalar var. Bu nedenle o spora başlamadan önce, devam etmeden önce arka adelenin kuvvetini artırmak lazım. Bunun gibi küçük nüanslar var. İşte laktat testleri yapılması lazım. Kişinin performans kapasitesini ortaya koyan testlerin yapılması lazım. Bireysel eksikliklerin saptanıp o kişiye özel egzersiz programlarının yaratılıp onlar tamamlandıktan sonra o kişiden performans almak lazım. Bu takım sporcusu için de aynıdır. Bireysel olarak spor yapan kişiler için de, bir tenis oyuncusu için de aynıdır. Fitness sporcusu için de aynıdır. Yani bir ön kol, arka kol kuvvet oranlarının tespit edilmesi lazım. Ki performansa yönelik gideceğimiz zaman maksimali zorlamaktır performansa yönelik hareket etmek. Orada tam verim alabilmek için mutlaka bu ön araştırmanın yapılmasında fayda var.
Evet hocam. Sayın seyirciler, çok keyifli bir program. Hocam sağ olsun bilgileriyle aydınlattı bizi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir program oldu.
Nevzat Bey.
Umarım izleyicilerimize de aynı enerjiyi, keyfi yansıtabilmişizdir. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, Sayın Nevzat Hocam'la çok güzel bir söyleşi sonrası tekrar Kuzey Kıbrıs'ın tam donanımlı spor kulübü VIP'deyiz. Hocamla genelde işte spor sakatlanmaları veya onları önleme mevzuatlarında konuştuk. Spor sakatlığına, spor yaralanmalarına nasıl engel olabiliriz? Tabii ki vücudu spor öncesi hazırlayarak, yeterli ve gerekli ısınmayı yaparak, ağırlık çalışırken genelde hafif kiloyla ısınabilirsiniz. Ama tercihim vücudu tam olarak komple o antrenmana hazırlamak. Bunun için de ısınmak gerekiyor. Vücudu spora hazırlamak gerekiyor ki sakatlık yaşamayalım. Ben de ağırlık idmanından önce bu şekilde ısınıyorum. Tabii ki omuz ve dirsekler öncelikli. Bu rotasyon hareketleri.
Tabii biraz daha tutuşumuzu değiştirebiliriz. Bu şekilde biraz daha zor olacak. Evet ve hızımı alamıyorum. Genelde club hareketidir. Yani uzun değneklerle yapılan bir harekettir bu. Ama biz bunu kettlebell'le yapıyoruz. Ve tüm eklem yerleri, core çalışıyor. Ve vücudu aktif hale getiriyoruz. Plyometrik egzersiz yapabilirsiniz. Nedir plyometrik egzersiz? Vücut ağırlığını kullanarak patlayıcı idman. Yani normal squat'ı düşünün, zıplıyoruz. Evet, ağırlık idmanından önce yaptığım ısınma hareketlerine bu da dahil. Sürekli yaptığım hareketler bunlar. Evet, lunges var. Geriye lunge ve zıpla. Evet, bunlar plyometrik egzersizler. Gördüğünüz gibi bu barlarla da ısınabilirsiniz. Tabii ısınma faslını da çok uzun tutmuyoruz. 10-15 dakika, 15 dakikayı kesinlikle geçmesin. İdeali 10 dakikadır. Ve barla nasıl ısınabiliriz? Sağa sola yavaş bir şekilde yine core bölgesini, karın bölgesini aktive ediyoruz. Daha sonra extend. Kuzey Kıbrıs'ın lider fiber internet firması her zaman bizimle. Evet. Bu şekilde bir süre tuttuktan sonra tekrar indirip good morning yapıyoruz. Ve good morning'den sonra deadlift. Tabii ki yere bırakmayacağım bunu. Yere barı bırakmadığımız zaman ne oluyordu? Romanian deadlift.
Ve Romanian deadlift'ten hemen sonra upright row ve ayak parmak uçlarında yukarıya doğru extend yapıyoruz. Her zaman, her yerde. Extend. Extend. Evet, hızımızı alamadık. Şimdi de bir kano yolculuğu. Yes. İşte tüm vücut, bacaklar da dahil buna. Kano. Kano kullanan arkadaşlar, elimdeki kürek değil, elimdeki bar. Çok da hafif değil. Ya 15 ya 20 kilodur bu. 15. Yes. Evet. Kano yolculuğundan sonra evet. Hareket çok arkadaşlar. Sırt için. Hop. Şimdi kardiyo koşusundan sonra hemen sonra yaptığım tabii ki kısa mesafe yürüyüş ve durmuyorum orada. Bacaklarımı esnetiyorum. Soğuma hareketi yapıyorum. Soğuma hareketleri nedir? Statik hareketlerdir. Isınma hareketleri dinamiktir. Isınırken hareket halinde olursunuz, hareket edersiniz. Ama soğuma hareketlerinde statiktir. Olduğunuz, durduğunuz yerde yaparsınız. Evet, diğer bacağımla da aynı şeyi yapıyorum. Bu kardiyo koşularından sonra. Onun haricinde minderde yapabileceğimiz bir takım soğuma hareketleri var. Onu yapalım. 10'ar saniye yeterlidir. Bu pozisyonda statik olduğu için bu hareketler. Yani pozisyonunuzu 10 saniye bu şekilde muhafaza edin.
Arkadaşlar, bir programımız daha burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sporla kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sonunda mutluluk var. Hoşça kalın.
Extend Broadband Egzersiz 7/24'ü sundu.